Değerli Hedef Gayrimenkul izleyicilerimiz, takipçilerimiz, sizlere yine güzel, büyük, donanımlı köylerden köy evleri tanıtmaya devam ediyoruz. Bugün yine sizlere güzel bir köy evi tanıtacağım. Neredeyiz? Balıkesir Manyas ilçe merkezine yaklaşık on beş kilometre mesafede Akçaova köyündeyiz. Akçaova köyümüz Manyas'la Gönen arasında kalan güzel bir köyümüz değerli izleyiciler. Gönen şehir merkezine de on beş kilometre mesafede. Manyas şehir merkezine de on beş kilometre mesafede. Manyas Gölü'ne çok yakın bir köyümüz. Donanımlı, güzel, büyük bir köy. Biz burada beş yüz yetmiş sekiz metre arsa içerisinde tadilat yapılmış bir köy evi tanıtımına geldik. Ben sizlere önce köyden bahsedeyim, daha sonra arsamızın içerisine girip evi sizlerle paylaşacağım. Köyümüzde ilkokulumuz mevcut değerli izleyiciler. Ee, burada sağlık ocağı da var. Çünkü büyük bir köy, donanımlı bir köy. Marketimiz, fırınımız, köyde lokantamız, kasabımız, her şeyimiz mevcut. Yaz kış ulaşım sorunu olmayan bir köy değerli izleyiciler. Şöyle e, ben kameraman arkadaşımdan kameramı alayım. Yerimizin tanıtımına devam edelim. Bizim yapımız burası değerli izleyiciler. Sınırlarına bakalım. Sınırları zaten beton çitle çevrili. Sınırımız burada böyle başlıyor. Böyle devam ediyor. Yine bizim yerimizin içerisinde depo olarak kullanılmış burada bir yapımız mevcut. Az sonra içeriye gireceğim. Onu da sizlerle paylaşacağım. Arsamıza iki yerden girişimiz var. Buradan araç için bir yer bırakılmış veya depoyu da, şu görmüş olduğunuz depoyu da araç için kullanabilirsiniz değerli izleyiciler. Diğer yandan da buradan da yine bizim evimize girişimiz var. Ben bahçe alanımıza buradan giriyorum. Evimiz burası. Önce bahçe alanımızdaki depoya bakalım. Depoya buradan da girişimiz mevcut. Şöyle sizlerle paylaşayım. Yani aracımız varsa aracımızı buraya park edebiliriz veya burayı da farklı bir amaçla kullanılabilir. Oldukça büyük bir yer değerli izleyiciler. Veya buraya alan kişi yapıları yıkmak isterse burayı, bahçe alanını büyütebilir. Yine aynı şekilde evimize girmeden önce sol tarafta burada yine küçük bir yapımız mevcut. Yani burası zamanında kömürlük, odunluk olarak kullanılmış. Burayı da paylaşayım sizlerle.
Burası da güzel. Çatısı da güzel. Akma makma yok hiç. Yine bu alanda bizim bir eski köy evi tuvaletimiz mevcut. Yine aynı şekilde bu alanda boş. Yani hobi amaçlı burada küçük baş kuzu koyun bakılabilir. Evimize girmeden önce yine burada bir verandamız mevcut. Yazları burada güzelce vakit geçirebileceğiniz bir yer. Arka taraftan bahçe kısmından girişimiz de buradan. Yerler laminat parke. Tabii ki de evde ufak tefek masraflarımız var mı? Var. Bizim girişte sağ tarafta burada bir odamız mevcut. Şöyle paylaşayım sizlerle. Yine bu odamızın karşı kısmında yine bir odamız mevcut. Evimizin eksik olarak değerli izleyiciler duşakabinimiz yok. Mutfak dolapları, tezgah takılacak. Bunları alan kişi takacak. Burası da banyo yerimiz. Lavabomuz, banyomuz, duşakabin yok. Özellikle onu da belirteyim. Yine burada sağ tarafta Amerikan tarzı açık mutfağımız. Tabii mutfak dolapları yok. Az önce belirttiğim gibi mutfak yeri burası düşünülmüş. Burada da oldukça büyük bir alanımız var. Yine mutfağımızın bitiminde burada yola bakan yine bir odamız mevcut. İkinci katı sizlere tanıtmayacağım. İkinci katta e, orası eksik. Orada bir oda bırakılmış. Alan kişi eğer isterse ikinci katın odayı da yapabilir değerli izleyiciler. İkinci kata çıkışımız da buradan. Dışarıdan eğer giriş yapmak isterseniz bu kapıyı da kullanabiliriz. Diğer az önce bizim girdiğimiz yerden de giriş yapabiliriz evimize. Köyden bahsettik. Köy büyük bir köy, donanımlı bir köy. Değerli izleyiciler, özellikle bizleri arayan müşterilerimiz köyde sağlık ocağını soruyorlar. Evet, bizim bu köyümüzde sağlık ocağımız mevcut. İlkokulumuz mevcut, kasap var. Lokantalarımız var köyde değerli izleyiciler. Marketimiz var, fırın var.
Manyas Gönen arasında kalan bir köyümüz değerli izleyiciler. Yaz kış ulaşım sorunu olmayan bir köy. Kendi aracımız olmasa bile bizim Gönen Manyas arası çalışan minibüslerimiz var. Her saat başı Gönen Manyas arası çalışıyorlar. Özellikle onu da belirtmek istiyorum. Fiyatını da açıklama kısmında her zamanki gibi yine belirteceğiz. Eksik olarak az önce belirttim. Sıfır bir ev değil değerli izleyiciler. Tadilatla e, güzel bir yapı yapmışlar. Mutfak dolapları, tezgah e, artı duşakabinimiz eksik. Bunlar yapılacak. Alan kişi bunları yapacak. Yani e, satan kişi bu şekilde satıyor burasını. Onu da özellikle belirteyim. Telefon numaralarımız sıfır beş yüz kırk bir yüz dört elli yedi elli yedi, sıfır beş otuz iki dört yüz elli altı doksan dokuz kırk altı. Hoşça kalın diyoruz. Sağlıcakla kalın. Bir dahaki çekimde görüşmek üzere.